Once more, I would like to express my gratitude to the United Nations Secretary General Guterres for his efforts in organizing this important informal meeting in Geneva, despite his full schedule, in a world where we have a lot of tension and a lot of confrontations around the world, and the United Nations obviously in the middle of all this, very busy, but despite his schedule, he has made a great effort to organize this meeting.
Evet. İçin her ne kadar çok yoğun bir programı olsa da, takvimi olsa da bunu düzenledi. Her ne kadar e, bu kadar fazla e, çatışmanın e, ve sorunun olmasına rağmen ve e, Birleşmiş Milletler gündeminin çok yoğun olmasına rağmen dolayısıyla bu toplantıyı düzenlemek için çok yoğun bir e, çaba sarf ettiler ve aynı zamanda İsveç e, hükümetine de e, tüm çabaları ve bizi burada ağırladığı için teşekkür etmek gerekiyor.
And I would like also to thank the Swiss government for their hospitality, because as we have all discovered while we are here, we being here from so many countries and so many people have required special organization with regard to police, this is in regard to police,
E, pek çok kişi burada farklı ülkelerden yer alıyor e, katılımcı olarak. Çok önemli bir e, orga, organizasyon.
for security and other issues here.
E, aynı zamanda e, polis örgütüne de tüm güvenlik tedbirleri için teşekkür etmek lazım.
Therefore, once more, my appreciation to the Swiss government for their hospitality.
Ve bununla beraber yine İsveç hükümetine e, bizi ağırladığı için teşekkürlerimizi sunarız.
I would also like to thank very much Minister of Foreign Affairs, Fidan, before Greece, Mister George Gerapetritis, and to Mister Stephen Doughty, the United Kingdom Minister of State for Europe, North America and Overseas Territory.
Bunun dışında Bunun dışında e, Yorgo Gerapetritis ve e, Stephen e, Doughty'ye de teşekkürlerimizi sunarız.
I have participated in the informal meeting on Cyprus in a broader format with a positive and constructive attitude for a sustainable future for the island of Cyprus, in the hope that we can look ahead and open a new page for our island that is based on mutual interest,
Bununla beraber e, çok daha geniş kapsamlı bir şekilde pozitif ve yapıcı bir ortamda, daha kalıcı bir şekilde ve sürdürülebilir şekilde Kıbrıs'ta e, ortam yaratmaya e, çalıştık ve bu bizim için aslında yeni bir sayfanın açılması anlamına geliyor. Karşılıklı bir şekilde
leaving behind the conflictual relationship and to coexist as good neighbors and to seek ways of creating a culture of cooperation between the two sides.
e, mevcut olan ilişkilerdeki sıkıntıların ortadan kaldırılmasıyla beraber e, iki komşu e, toplumun e, bir nevi e, işbirliği kültürüne geçmesi ve yakınlaşması anlamına gelecektir.
Turkish Cypriot people and Greek Cypriot people deserve better. We want the best for our children and for our future generations.
E, aslında Kıbrıslılar, Kıbrıslı Türkler ve Rumlar çok daha iyisini hak ediyor. Hem çocuklarımız için hem de gelecek nesiller için.
Negotiations for a federal-based settlement have failed and have been exhausted.
E, federal e, çözüm daha önce tamamlanamadı ve istenen noktaya gelinemedi.
Cyprus issue. The former personal envoy of the Secretary General, Miz Holguin, carried an Exercise last year, where she concluded that no common ground exists between the two sides to start a new and formal negotiation process.
Dolayısıyla Bunu daha önce de bahsettik ve geçen yılda bundan bahsetmiştik. Bununla, ve bununla alakalı iki tarafında e, ortak bir zeminde e, buluşmadığını biliyoruz.
The Turkish Cypriot people have withdrawn their consent for a federal-based solution.
Dolayısıyla biz Kıbrıslı Türkler olarak e, federal e, çözüm yönünde e, fikrimiz net.
It is our position that the new and formal negotiations can be started following the reaffirmation of our sovereign equality and equal international status.
Dolayısıyla biz resmi görüşmelerin ancak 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 e, egemen eşitlik ve e, iki devletli bir e, şekilde yapabileceğimizi söylemiştik.
This is my new vision, my new policy, and this is what I've been saying since April two thousand twenty-one, four years ago, here in this very building in Geneva.
O yüzden dört sene sonra Cenevre'de yine aynı binada buluştuk ve tekrardan aynı şeyi söylüyoruz.
For four years, I've been propagating that unless our sovereign equality and sovereign equal international status is
Özellikle egemen eşitlik ve eşit statü olmaksızın e, bu anlamda e, tekrardan müzakerelere devam edemeyeceğiz.
endorsed, we will not negotiate. In this respect, I very much thank President Erdogan and the Turkish government and the current Turkish Foreign Minister Hakan Fidan for their full support to our new vision and policy.
Dolayısıyla ben e, Sayın Erdoğan'a ve e, Hakan Fidan'a da teşekkürlerimi sunarım. Bizi bu anlamda destekledikleri için.
I have listened to the Greek Cypriot leader, who has stated once again that negotiations can only be started from the point, from the point that was left in Crans-Montana, almost years ago, on that failed and exhausted basis that has simply not worked for more than half a century.
E, Rum liderin açıklamalarını dinledik. Onlar da yine Crans-Montana'da kaldığı yerden müzakerelerin devam edebileceğine inanıyor. Ama günün sonunda onun işe yaramadığını ve aslında elli yıldan beridir e, aynı şekilde sürdürmeye çalıştığımızı ve bir noktaya getiremediğimizi e, söylüyoruz.
But I said, I came here with a positive and constructive agenda, with high hopes, determined to put forward a fresh, new approach and policy on the next steps ahead that is based on achievable success.
E, bizim burada ümitlerimiz çok yüksek ve yeni bir yaklaşımla ve politikayla önümüzdeki adımlara e, ilerleyebileceğimize inanıyorum. Ancak bu şekilde başarılı olabiliriz.
This has been the focal point of why I have participated in this informal meeting.
Dolayısıyla bu res, gayri resmi toplantıya katılımımızın sebebi de budur.
My proposals are aimed at the creation of a much-needed cultural cooperation that will pave the way for an eventual settlement, notwithstanding the fact that the main impediment to a settlement has been the inequality of status between the two sides.
Çok daha iyi bir şekilde işbirliği kültürünü e, o, e, oluşturabilmek. Bu da bize e, müzakere edebileceğimiz bir e, çözüme e, götürebilmesi için ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Özellikle iki tarafın statü baz, bazında eşit noktada olmaması,
Here, once again, we have called on the United States, United Nations Secretary General that inequality of Turkish people people is very important, very significant, and is a must if we are going to our status to a point where we can negotiate the Cyprus problem on a fair basis.
aynı zamanda Genel Sekreterinin de e, söylediğimiz üzere bu çok önemli bir nokta ve olmaz bir nokta. Bizim statümüzün de yine e, aynı eşit sev e, seviyeye getirilmesi gerekir ki müzakerelere adil bir çerçevede e, başlayabilelim.
My proposal for a sustainable future is, ladies and gentlemen, I this informal meeting put forward a new proposal, the creation of a Cyprus Cooperation Council, or C C C.
Sürdürülebilir bir gelecek için bunlara ihtiyaç var. Dolayısıyla bu gayri resmi e, görüşmenin önemi için yeni bir önerim var. Kıbrıs İşbirliği Kültürü C C, C C C oluşturabilmek bizim için önemli.
Following my reflection on where we came from, where we are today, how we are going to address the needs and demands of the two peoples of the island of Cyprus, and how we become a bridge for a sustainable future based peaceful and
Ve burada bunu nasıl geliştirebiliriz? Nasıl iki e, tarafında ihtiyaçlarını e, kapsayabilecek şekilde bir köprü oluşturabiliriz?
I believe that my proposal will help bridge our differences, creating a common ground for the common good in line with the call of the United Nations Secretary General that he expressed in his written statement on fifteenth of October two thousand twenty-four.
Zamanda bu varlığı, iki tarafın da varlığını e, barış çerçevesi içerisinde sürdürebilelim. E, farklılıklarımızı nasıl e, birleştirebiliriz? Ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de yine aynı şekilde yazılı e, iki bin yirmi dört sayılı, iki bin yirmi dört tarihli beyanında da bahsetmişti bundan.
I proposed the establishment of the Cyprus Cooperation Council with the objective of promoting cooperation in the following fields: banking and financial transactions, trade, tourism, offshore energy resources, electricity interconnectivity via Turkey to the United Kingdom grid, irregular migration, transition to green energy, judicial matters, climate change, management of water resources of the island, including water from
Ve günün sonunda belli başlı noktalarda özellikle bankacılık ve finans, ticaret, turizm, yurt dışı enerji kaynakları, elektrik, elektrik interkonektivite ağları, bunun dışında ağların oluşturulması, yasa dışı göç, yeşil enerjiye geçme, iklim değişiklikleri, su kaynaklarının adada iyi bir şekilde edilmesi, aynı zamanda Türkiye'den gelen su da dahil olmak üzere.
action on human-made and natural disasters, including earthquakes, and demining.
Aynı zamanda depremler gibi tüm
The C C C Cyprus Cooperation Council will be compri-, composed of the two leaders, the two negotiators, and the relevant thematic leaders.
olaylarında yine nasıl mücadele edilebileceğiyle alakalı konuşma. Her iki liderin de bu anlamda farklı tematik e, liderler belirlemesi konuşmalar gerçekleştirildi ve bu da bizim için yeni bir platform olarak e, kullanılabilecektir ki yeni bir diplomasi ve diyalog oluşturulabilinsin.
I have presented my views as to how this council utilized as a platform to settle any dispute by peaceful means through diplomacy and dialogue. Decisions in the C C C can be taken through consensus. Such decisions shall be reflected in the domestic legislation of each side.
Ve bu konseyin de, oluşturulabilecek konseyin de e, belli bir e, konsensus çerçevesinde, uzlaşı çerçevesinde ilerlemesi hedefleniyor.
My sincere hope is that the Greek Cypriot leaders attribute serious thought and consideration in a constructive manner to my current proposal.
Aynı zamanda yapıcı bir şekilde e, aynı şekilde önerim, mevcut önerim de geçerlidir.
Dear members of the press, I believe we are today faced with the two options for the island of Cyprus.
Dolayısıyla iki opsiyon e, öngördük.
Either we continue the way we are with all the repercussions, or build the future of our island together.
Tüm bu
Adamızın geleceği için birlikte çalışacağız diye ümit ediyorum.
Unfortunately, Mister Christodoulides, my C C C uh, Cyprus Cooperation Council proposal has uh, rejected their way because he
Maalesef Sayın Hristodulidis, C C C Kıbrıs İşbirliği Konseyi önerimi, e, önerimi kabul etmedi, reddetti.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını e, izliyorduk, dinliyorduk ancak e, zaman zaman e, internetle ilgili e, orada yoğunluğun olduğunu dikkate aldığımızda yaşanan sıkıntı sebebiyle teknik bir sorun. E, biz kaynaklı değil tabii ki, e, yoğun ve kalabalık bir gazeteci ordusu orada. Dolayısıyla e, zaman zaman böyle sorunlar yaşıyoruz. E, az sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, açıklamalarını yeniden ekranlarınıza taşıyacağız ama e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın en azından o ana kadar yapmış olduğu açıklamalar temelinde bir değerlendirmenizi almak isterim Sayın Savaşan. E, pozitif ve yapıcı bir e, ortamda artık yeni bir sayfanın açıldığına dikkat çekti. Yeni bir sayfanın açılmasıyla ilgili.